Herkese günaydın. 10 Aralık 2024 günlerden salı. Yine kısa gün değerlendirme videomuz. Dün akşam tabii uykusuz kaldık. Sabah 3'lere 4'lere kadar ayaktaydık. Piyasa kapandıktan sonra gün nasıl olacak? Arkasından Asya piyasaları nasıl olacak? Ufaktan bir hemen değerlendirmemize bakalım. Evet, uzun zamandır bahsettiğimiz bir düzeltme maalesef yine bir düzeltme değil. Yine Bitcoin'in halihazırda bulunmuş olduğu rakamda yapmış olduğu 3-5 bin dolarlık hareketlerden birini gördük. Üçgen, minik üçgenimizin altındayız. Yani neredeyse onun hedefine gelecek. Büyük üçgeninde uzattığımızda direncindeyiz. Birazdan onu da dile getireceğiz. Tabii uzun süredir konuştuğumuz, takip ettiğimiz bir yükselen kanalımız var. Bu kanaldan ikinci defa üst tepesinden 3600'ün üstünde tutunamayınca tekrardan bir alttaki kanal bandına bir temasımız gerçekleşti. Buradan almış olduğumuz tepkiyle tekrardan yukarıya döndük. Ancak halen düşen fibimiz burada aktif. Henüz 786'nın üstündeyiz. 618'in üstüne dönemedik. Tabii Bitcoin'in bu yapmış olduğu harekette altcoin'ler geçen sefer atmış olduğu iğnede sadece Bitcoin'deki bir likidasyon hareketiydi. Ancak bu seferki altcoin'lerde maalesef yıpratıcı oldu. Altcoin'lere giren büyük bir ihtimal o yukarıya götüren, hype'ı yapan balinalar şu anda altlardan çıktı diyebiliriz. Altlar çok da aşağıya dönmediler. Hatta belki çıkıp altlardan bir miktar daha almış da olabilirler. Bunu ilerleyen saatlerde, zaman diliminde, günde anlayacağız. An itibariyle Bitcoin tekrardan fiyat olarak 97.500'ler civarında hareket etmekte. CVD değerimiz nötrde. Bitcoin biraz pozitif olmasına rağmen Bitcoin nötrde. Herhangi bir ne diyelim şey yok. Ekstra bir baskı yok şu ana kadar. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da bir tık güzel geri dönüş oldu. Ayı kamamızı aşağıya doğru kırdık. Bitcoin'in geri dönüşünde maalesef artık buradan bir düzeltme eğrisi içerisine girebileceğimizi söyleyebiliriz. Ethereum olarak baktığımızda dün 0.6 seviyelerine kadar bir iğne attı. Şu anda 0.38 düzeltmesinin üstünde Ethereum. Ayı kaması hedefi tabii ki biraz daha fazla, biliyorsunuz takribi olarak söylemiştim. Tekrar söylüyorum. Eğer ki buradaki ayı kaması çalışırsa bizi 3200-3150 seviyesine kadar götürebilecek bir ayı kamamız var. Takip ediyoruz. Ciddi anlamda dün çok büyük satışlar oldu. Henüz yukarı döndük diyebileceğimiz maalesef bir 4 saatlik geçirmedik. Bitcoin'e baktığımızda da aynı şekilde güzel bir dönüş mumu tarzında gözüküyor ama kararsızlıklarımız devam ediyor.
Yani özellikle piyasa açıldıktan sonraki hareketleri takip etmemiz lazım. Belki de düzeltmeyi de yapmayacağız. Silkelemeyle üzerlerinden atacaklar. Dünkü harekette nereden baksanız kasası sağlam olmayan %25, %30'luk bazı coinlerde düşüşler gördük. 3-4x'e kadar neredeyse herkesi ya kapattırdılar ya da lik ettiler diyebileceğimiz hareketler gördük. Şu anda takip ettiğimiz grafiklerimiz bunlar. Düşen minör fibimiz aktif. 3610 pardon 1600 ne 3618 seviyesinden bir tepki aldık. Şu anda Ethereum 1618'in hala altında atmış olduğu iğneyle buradan yukarı geçemedi. Şirket coinlerine geçecek olursak büyük çaplı hemen hızlıca onlara da biraz bakalım. Solano zaten düşen fibimiz vardı. 2610 pardon 0.38'den tepki almıştı. Dünkü iğneyle neredeyse 0.618'e kadar iğne attı. Bir trend çizgisi vardı. Altında iki tane kapanış yaptı. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru iğne tekrardan test. Henüz üstüne geçemedi. Eğer ki hareketin devamı gelecek olursa buradaki düşen fibimizi takip ediyor olacağız. Bir sonraki şirket coin'imiz XRP. XRP'de düzeltmede 0.236'daydı. Üçgeni aşağıya doğru kırdığını görüyoruz artık. Yaklaşık 0.38 civarına kadar iğne atmıştı. Yükselen fib 786'nın üzerinde halen şu anda devam etmekte. AVAX'a baktığımızda ise AVAX'ta yükselen kanalımız artık buradan 618 seviyesine kadar bir yükselen fibinde geri çekiliş gördük. Nokta olarak haftalık direncine kadar iğne attı. Düşen fibimiz aktif. Onda da 2618 seviyesine denk gelen bir yapı içerisinde ve son şirket coin'imiz bnb belki bir tık daha sağlam durdu diyebiliriz. Onda da yükselen fib 618'lerde tutunamayınca 0.38'lere kadar iğne attı. An itibariyle şu anda 0.5'inin üstünde hareketlerine devam etmekte. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda o da kırmış olduğu haftalık direnç destek noktasına tekrardan bir retest yaptı diyebiliriz. Dominansa bakarsak Bitcoin dominansı tekrardan yukarıya doğru bir sağlam iğne attı. Altlardan bayağı bir çıkış oldu ve bu çıkışlar tekrardan Bitcoin'e geldi. Uzun vadede takip ettiğimiz yapının alt bandı civarında şu anda hareketlerine devam etmekte. Tether'e baktığımızda Tether Uzun vadede gelen alttan günlük desteğimizi retest etmiştik. Evet, güzel hareketler, yükseliyoruz imajımızdaydık. Orayı da şu anda günlük testini yaptık diyelim. Hani bir temas daha, bir temas, iki temas devamı gelsin, fiyat yükselmeye devam etsin diyelim. Artık bazıları tabii kasalarını belki yönetemiyor. Herkes için iyisi olsun. Gözü içerisinde bakıyoruz. Şu anda S&P ve Nasdaq nötr diyebileceğimiz seviyelerde hareketlerine devam ediyorlar. Buradan hemen fazla da uzun tutmaya çalışmıyorum. Hızlıca şöyle balinalarımızı tekrar güncelleyelim. 4 satır toplamında 60.65'e kadar maksimum seviyeyi görmüştük. Hala tepede seviyede. 3 satır balina toplamımızda ise 38.62'deyiz. Burada da minimum 56-57 seviyelerini gördük. Dün geceden beri çok fazla bir değişiklik olmadığını söyleyebileceğim. Geldiğimizde büyük dünya endekslerimize Kore şu anda 2.43 artıda gözüküyor. Japonya 0.55 artıda. Asya piyasaları da yaklaşık olarak ufaktan bir yeşillik içerisinde hareketlerini sürdürmekteler. Bugün gelecek verimiz, beklenen herhangi bir gelecek verimiz bizi etkileyecek bir yapı yok. Şuradan hızlıca ETF'lerimize geliyorum. Dün tabii düşen Bitcoin 4.78, 4780 tane pozitif Bitcoin alımıyla gerçekleşti. Ethereum, ucuz Ethereum 37.380 tane alımla geçti. BlackRock yine 38-39K diyebileceğimiz, Fidelity'de 7500 tane diyebileceğimiz Bitcoin alımlarıyla günü tamamladılar. Ve 12 saatlik grafiğimiz, 12 saatlik grafiğimizde biliyorsunuz kanalımızın altına üstünde gidiyorduk da kanalı kırdık dediğimiz zaman diliminden sonra artık retestini de yaptı, olmayınca aşağı doğru bir düşüş geldi. Buradaki üçgenden dün canlı yayında çizmiştim biliyorsunuz. Üçgen alt bandının temas çizgisi. Acaba üçgen değil de hani en azından destek olarak bu bölge çalışıyor mu diye altına yeni attık. Geri döndü. Halen de tam şu anda çizgi üstündeyiz. Yani burayı kırmadık. MA50'ye iki defa temasımız gerçekleşti. Bakalım MA50 ile tepkilerimiz nasıl olacak? Hani bahsettiğim gibi üstünde yılan gibi sarmal modda mı olacağız? Temas edip yukarı mı gideceğiz? Yoksa aşağısına doğru bir kapanış gerçekleştireceğiz mi? Bunu öğlen 3'te göreceğiz. Ama momentum gördüğünüz gibi kafamız aşağıda. Takip etmemiz lazım. Yüksek bir hacimde dönersek momentumu da yukarı döndürecek güce sahip oluruz. Yoksa bu tarz durumda ufaktan geriye doğru bir çekilişle piyasa devam edecektir diye öngörüde bulunmamız lazım. Söylemediğimiz bir şey kalmadı herhalde. Totallerimiz kaldı. Ufaktan bir de totallere bakalım.
Burada uzun vadede baktığınızda yani 3-5 gün boyunca bu seviyede yatay kalan fiyat gidemeyince bir tık aşağı doğru saldığını hepsinde görebiliyoruz. Farklı da bir şu anda olgu konuşacak durumda değiliz diyelim. <laughs> Burada yaptığımız FIB'de bir seviyesini aşamayınca yaklaşık 0.618'e kadar iğne attık. Şu anda da tekrardan 0.786'yı kırmaya gayret eden bir piyasa var. Evet, İzleyenlere şimdiden teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Öğleden sonra 4.30'da canlı yayında görüşünceye kadar sevgiler, saygılar sunuyorum. Herkese bol yeşil cüzdanlar.